İyi akşamlar dostlar. 7 Aralık 2023 saat 3'ü 1 geçe kamu aydınlatma platformuna Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret AŞ'den maddi duran varlık alımı diye arkadaşlar bir haber geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir. Oldukça yüklü bir alım benim hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. Bakın 31 milyon Amerikan doları arkadaşlar. Bu da Türk lirası olarak karşımıza baktığımız zaman doların 28 lira 93 kuruş olduğunu varsayarsak 896 milyon 830 bin lira arkadaşlar. Bakın 896 milyon ise 1 milyar TL'ye yakın arkadaşlar. Peki ne diyor? %25'in kalanı kademeli olarak ödenecektir diyor. Ağustos 2025'e arkadaşlar işlerin tamamlanacağı gözüküyor. Ciro ve karla olumlu yansıması beklenmektedir diyor. Mural Yatırım AŞ arkadaşlar yapılan işlem, hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi yatırımı devam etmekte olan Konya Ereğli Kağıt Üretim Tesisinde kurulumuna karar verilen enerji santrali ön lisans izni için EPDK'ya yapmış olduğumuz başvuru arkadaşlar yürürlüğe girip onayından sonra yürürlüğe girmek üzere şirketimiz ile Mural Yatırım İnşaat AŞ'den 37 milyon 37.650 megawatt gücündeki kapasiteli konjeksiyon tesisi kurulumu devreye alma ve test süreçleri için 21 ayda devralma koşulu ile 31 milyon arkadaşlar tutarına sözleşme imzalanmıştır. Zaten kendisini demiş arkadaşlar, bizim söylememize gerek yok. Ciro ve karla olumlu yansıması beklenmektedir. Ağustos 2025'te arkadaşlar devralınması bekleniyor. Hayırlı olsun şirket için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.